Vesselamu ala Resulillah. Allah'a hamd, Resulüne salatü selamdan sonra Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı hepinizin üzerine olsun.
Amin.
Ee, İnşallah Teala bugünkü dersimizde Bakara Suresi iki yüz altmışıncı ayetten itibaren bizim son işlediğimiz e, işte zekat, sadaka falan onları işledik. Bir de bunların zekat, sadaka deyince biz hep aklımıza şey gelir. Ee, işte para gelir. Param varsa işte yardım ederim. Param yoksa ne yapayım deyip bazen geçiştiririz. Burada dikkat, bugünkü dikkat çekeceğim husus tamamen parasal olayın dışında bir husus. Yani biz insanlar e, parasal olmadan da Allah Celle Celaluhu'nun buyurduğu o sadaka gibi güzel bir e, ibadeti nasıl yaparız? Bu önemli bir. Bir de bunun üzerinden genel anlamda ibadetlerde bizim dikkat etmemiz gereken bir takım önemli ilkeler var. Onlara dikkatinizi çekeceğim. Yalnız bu yardım hususunda bizim yaşadığımız iki temel problem var. Bunlardan birisi, bir kere ayeti kerimede her tür yardım, ne olur iyilik, hangisi aklınıza gelirse gelsin. Bir, bunu hepimiz daha iyi anlarız köy menşeli olduğumuz için. Bazı yerde anlattım mı anlatmakta zorlanıyoruz. Bir arpa tanesini tohum olarak toprağa atıyorsun. Kur'an'daki şimdi anlatış şekli. Diyor ki ondan diyor yedi başak çıkar diyor. Buğday başı. Her bir başakta da yüz tane olsa diyor etti yedi yüz.
Bir yedi yüz vermiş.
bire yedi yüz bu ayette. bire yedi yüz.
Allah Allah.
Biz bunu okuyoruz, biliyoruz ama ya iyilik yapmaya geldiğimiz zaman bu noktada yeterince inancımızın olmadığını düşünüyorum. Çünkü inansak
Doğru. Evet.
veririz. Niye? Çünkü biliyoruz ki yedi yüz katı geri gelecek bana. Bu iyilik anlamında, güzellik anlamında. Bu bir. Bu kısmına biz yeterince hani kanaat getirmediğimizden dolayı bazen geri çekiliyoruz. İkinci yanlışımız, yardım deyince hep aklımıza camide de aa bugün yine para istedi. Para değil. Ya tamam, bu para bu işin yardımın sadece belki de yüzde onu, yüzde beşi.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki küllü ma'rufun sadaka. Yaptığınız her iyilik diyor sadakadır. Ardından devam ediyor. Diyor ki iki tane küs insanı barıştırırsanız bu bir sadakadır. Bir adam bineğine binemiyor.
Hı.
Otobüs durağında durdu, adam çıkamıyor otobüse.
Ya.
Böyle kolundan az itekledin yukarı çıkardın diyor.
Bu da bir sadaka.
Bu da bir sadakadır diyor. Hayır konuşman bir sadakadır diyor. Müslümanla karşılaştığın zaman şöyle tebessümle bakarak diyor bir selam verme. Bu bir sadakadır. İlâ nihayet diyor yolda yürürken diyor insanların ayağına dokunmasın diye bir taşı yere bile eğilmeden ayağının kenarıyla itmen bile bir sadakadır diyor. Sonra herhalde bu kısmını yeterince anlayamamış ki sahabeden birisi yine oradan çıkıp soruyor. Ya Resulallah diyor benim diyor yiyecek param yok. Nereden sadaka vereyim diyor. Diyor ki git çalış diyor. Hem paran olur hem de yardım ederim. Benim diyor ya ona da gücüm yok sana yapayım diyor. Ona da gücüm yok diyor. O zaman diyor iyilik yap insanlara. Sözlerinle iyilik yap, davranışlarınla iyi yap. Ya Resulallah ben onu da beceremiyorum. Bak şimdi dikkat edin. Nereye kadar? Bari diyor elini dilini kötülükten uzak tut diyor. Uzak dur diyor. Kötülükten uzak durursan bu da bir senin için iyiliktir, bir sadakadır. Dolayısıyla burada dikkat edilmesi gereken en önemli husus bir kere insanoğlu şunun farkında olacak. Benim şu anda sahip olduğum her şey Allah'ın bana bir lütfu, nimeti, kıymeti, değeri. Dolayısıyla bu nimeti onun isteği doğrultusunda da kullanmam gerekiyor. Allah dil vermişse o dil nimetinin onun istediği yönde koy, kullanacağım. Mal vermişse malı, beden vermişse bedeni, güç vermişse gücü. Kullanmadığımız zaman haşa onu verene isyan etmiş oluyoruz. Yeterince onun hakkını vermemiş oluyoruz. Bu aynen şuna benzer. Şuraya binayı yaptın, kapısına kilidini vurdun. İçinde kimse oturmuyorsa, hiçbir iş yapıyorsa bu binanın bir anlamı var mı? Bir değeri var mı insan için? Hatta bir müddet sonra sahibi der ki keşke bu kadar parayı buraya vermezdim. Niye? Boşa. Hiçbir işe yaramıyor. Ya Allah da bizi böyle eşrefi mahlukat olarak, en güzel varlık olarak yarattıysa bundan bir beklentisi var, bir gaye var, bir amaç var. Eğer bu gaye ve amaç gerçekleşmiyorsa ayeti kerimede diyor ya, onlar diyor huşubun müsennede diyor. Oradan yukarı dayattığım birer kalastan ibarettir. Aynen bu ifade. Kalastır diyor.
Tabii, aynen öyle.
Oraya dayattığın diyor birer kalastan ibarettir diyor. Çünkü işlevini yapmıyor ki. Anlatıldığı yani yaratıldığı şey doğrultusunda çalışmayan bir insanın huşubun müsennede. Odun kalası diyor. Dayatmışsın orada duruyor. Dolayısıyla Bir kere bu iyilik dediğimiz şeyi yelpaze kapsamı genişleteceğiz bir. İkincisi iman olarak artık şu tereddütü kalbimizden kaldıralım. Rabbimiz bize siz aynen hani bana bir adım gelirseniz Allah razı olsun, ben size on adım gelirim. Siz bana yürüyerek gelirseniz ben size koşarak gelirim diyorsa o zaman şuna inanalım ya. Rabbimiz bize karşılığını verecek. Niye buna inanmıyoruz? Bizim ahiret inancımız yok mu? Var. Ahiret demek zaten insanların yaptığının karşılığını alacak demektir. Ama burada hala böyle bir zannediyorum kalbimizde ufak da olsa bir şüphe, bir tereddüt var. Bu bir. İkincisi, bir de ibadetlerde imandan sonra ihlas ve samimiyet çok önemlidir. Ve bunun da imanla çok alakası var. Bakın biz şey, Kul huvallahu ahad, Allah'ın birliği anlatır değil mi? İman meselesidir. Surenin adı ne? İhlas Suresi. Yani yapacağın şeyde samimi davranmak ve o yaptığın şeyi sadece Allah bana emretti diye yapmak. Sadece onun rızasını gözetmek için yapmak. Onun dışında yaptığımız zaman da hebaen mensura, boşa gitti. Ve bugün bu ayetleri seçmemin sebebi de çok güzel iki tane ilginç örnek var. Umarım aklınızda kalır. Diyor ki Allah rızası dışında bir iş yapan bir insanın durumu nasıldır biliyor musunuz diyor. Hani böyle bir kaygan kaya vardır ya, kaya. Üzeri kaygandır diyor. Üzerinde de bir avuç toprak vardır diyor. Bazen olur ya, kayaların arasında çıkmıştır toprak böyle.
Alır götürür.
Bir yağmur vurdu, bir rüzgar vurduğu zaman o toprağı alır, götürür. Bir işe yarar mı? Yağmur rahmetti. İndi ama hiç ne onu, çünkü rahmetin yaraması için onun yerde bir şeye sulaması lazım. Ama kaya kaygan ya, o toprakta bir avuç toprakta vurdu onu götürdü, kattı suya, aldı sel olarak götürdü. Hiçbir şey. Aynen diyor, Allah rızası gözetmeden bir insan bir şey yaparsa, buna yardım da dahil, iyilik de dahil, aynen diyor o kaygan kayanın üzerinde yağmurun toprağa götürdüğü gibi o insanın amelleri de aynen öyle bomboş olur, hiçbir işe yaramaz diyor. Ama diyor tam aksine diyor, eğer bir insan diyor amellerini, işlerini diyor Allah rızasına uygun olarak yapıyorsa diyor, şöyle düşünün. Bir tepenin üzerinde bir bahçe düşünün diyor. O bahçeye diyor Allah yağmuru gönderdiği zaman sizin ektiğiniz ürünler o yağmur sayesinde bol ürün verir ve bahçe sahibi olarak da siz ancak mutluluk hissedersiniz. Ya Rabbi ne güzel bol bol ürün verdi. İşte Allah rızası için yapılan iyilikler de böyle. Siz bir iyilik yaparsanız, hani Allah yedi yüz kat diyor ya, o yedi yüz katıyla rahmetini gönderir, karşılığını aldığınız zaman da Rabbim sana şükürler olsun, şu bolluğa bak dersin.
O Allah rızası için yapanla yapmayan arasındaki fark, biri kayanın üzerinde şöyle kaygan bir toprak, rüzgar onu aldı. Yağmur aldı götürdü. Diğerininki ise tepenin üzerinde düz bir alandaki bir bahçe düşünün diyor. Yağmur oraya indiği zaman diyor, o yağmur orayı sular diyor. Oradan bol ürün aldığınız zaman siz de mutlu olursunuz. Yaptığınız iyilikleri de eğer sırf Allah rızası için yapıyorsanız o zaman karşılığını bu şekilde alacağınızdan hiç tereddütünüz olmasın diyor. Bu da önemli. Bir diğeri e, ki iyilik ve güzellikler yapılırken hangi iyilik olursa olsun karşıdaki insanın bir insan olduğunu dikkate alıp onun gönlünü incitmeden, onu kırmadan, onu üzmeden, ona tabir yerindeyse hava atmadan, onun başına kalkmadan yapmak lazım. Bundan dolayıdır ki dinimiz çoğu yerde de burada diyor ki yaptığınız iyilikleri açıktan da yapabilirsiniz ama gizli yaparsanız bu daha iyidir diyor. Gösterişten uzak olun. Ki nefistir yani. Ben her ne kadar Allah rızası için bunu yapıyorum desem de biri gördüğü zaman o nefis var ya hemen oradan kudurur.
Evet, hemen zorlar.
Hmm, bak ben yaptım işte görüyorsun değil mi? İşte o nefse Allah korusun yenik düşme ihtimalimiz de var. Ona bu fırsatı vermemek için onu gizli yapmak lazım. Şeyde bunun çok güzel örnekleri var. Tarihte ecdadın. Ben şeyde denk geldim. Üsküdar'da İmrahor Camii var. Hatta biz onun fotoğrafını çektik, kitaplara da koyduk.
Meydandaki cami.
Böyle bir yok, arada bir böyle uzun bir sütun şeklinde bir taş. Taşın üstünde böyle şöyle kovuk bir şey var. Ona sadaka taşı deniyor. İnsanlar, insanlar yardım edecekleri zaman, çünkü cami bütün Müslümanların uğrak yeridir değil mi? Zengin, fakir herkes oraya gider. Zengin oradan çıkarken sadakasını oraya koyarmış. Fakir de kimsenin olmadığı zaman da gelir oradan ihtiyacı kadar alır gidermiş. Bunlara sadaka. Ben Konya'da da denk geldim. Konya'daki böyle bir duvarın aralığında sanki bir kuş yuvası gibi bir yer. Böyle sıra sıra yerler yapmışlar. Bir de üstünden bir boşluk var. Bir de buradan elinin uzattığın bir boşluk var. Üst taraftan koyuyor.
Üstünden koyuyor adam, alttaki de alıyor.
Alt taraftaki adam da bir elini sığacağı kadar oraya uzatıyor. Elini oradan alıyor. Parasını alıp gidiyor. Gizlilik esasından dolayı. Bu kadar güzel. Yine mesela eskiden şeyler varmış. Zimmet defterleri derler tabi. Osmanlı döneminde de bu çok yaygın. Bu biz de bir, bir ara onlara yetiştik. Hani bu bakkallarda veresiye defterleri vardı ya.
Evet, evet.
Mahalleli alır alır bir ay boyunca yazdırırdı.
Ramazan ayı geldiği zaman mahallede hali vakti yerinde olan birisi gidermiş. Bakkal efendi şu defteri bir çıkar bakalım, şu zimmet defteri. Zimmet demek bir insan borç demek. Şu borç defterini hele bir çıkar dermiş. Çıkarmış.
Allah Allah.
Şu benim şu kadar param var. Bir hesapla bakayım üstten aşağı kaç kişinin borcu bu kadar tutuyor. Bakmazmış o isimlere. Olur ki tanıdığım çıkar.
Tabii sıradan gidiyor.
O da hesap edermiş. Efendim on kişinin borcu bu kadar. Al şu parayı dermiş. O on kişinin üzerine kırmızı kalemle çiz dermiş.
Hı.
Öteki gelirmiş ikinci sırada. Oradan başlar. on beş kişi de benim oradan sil dermiş. Ve böylece vatandaş borç ödemeye geldiği zaman sizin borçlarınız ödendi. Kim ödedi? Biliyor mu? Yok. Gitti.
Bilmiyorum.
Onun için e, mesela şeyde de yine Fatih Sultan Mehmet uzunca bir vasiyetnamesi var da bu vasiyetnamesinde önemli bir kısmı, çok güzel bir kısmı var.
Allah kabul etsin.
Bu şimdiki Arnavutköy falan filan diyorlar ya, orası aynen ismen geçiyor.
Hmm.
Diyor ki Arnavutköy diyor taşlık mevkiinde olan arazilerimden elde edilen gelirlerden diyor. Harcanacak yerleri anlatıyor bak. İyi şeye bakın, e, zerafete. Bir diyor. Kışın diyor yabani hayvanlar diyor kış mevsiminde şey yapamadıkları zaman a, yiyecek bulamadıklarında veya yavrulama dönemlerinde dışarı çıkamayacaklarından dolayı ot mevsimlerde onların yiyecekleri kadar yiyecek alınıp onların inlerinin yanına bırakılan. Emir bu. Her yıl böyle da, daim. İkincisi diyor her sokak için iki tane adam kiralana diyor. Ellerinde kovalarla kül taşıyalar diyor. Kül. Bildiğimiz kül var mı kül? Sokaklarda dolaşır, akşama kadar dolaşırlar. Sokaklarda yerde bir tükürük falan gördükleri zaman hemen o külle onların üstlerini örtsünler. Kül biliyorsunuz temizleyici bir maddedir yani şeyi. Yine diyor benim bu vasiyetimdeki bu paradan karşılansın bunların ücreti. Her sokağa tayin edilsin. İki tane küllükçü akşama kadar olur ya adam geçiyor tükürüyor yere. Hemen külle onun üzerini kapatsın diyor. Bir diğeri de Kur'an-ı Kerim'de bir ayet, bu ayetlerin devamında diyor ki siz diyor yardım edeceğiniz zaman diyor bazıları vardır ki diyor edebinden hayasından dolayı gelip size ihtiyacını söyleyemezler.
İsteyen.
Onları arayın, bulun, onlara verin diyor. Onlara da verin diyor. Özellikle.
Evet. Çok önemli.
Fatih Sultan Mehmet de o vasiyetnamesinin devamında diyor ki yine diyor benim bu gelirlerimden diyor bir aşevi kurula diyor. Bu aşevinde diyor gelebilenler orada yemek yesinler diyor. Gelemeyenler varsa diyor onlara da diyor yemekleri diyor kapalı kaplara, ağzı kapalı kaplara konulsun diyor. Gece yarısından sonra onların kapılarının önlerine bırakılsın diyor. Kapansın ki belki hani gece vakti içerisine bir şey düşmesin ama gündüz götürülmesin diyor. Gece vakti götürülüp o günkü düşünün ışık şeyinde karanlık, kimse görmüyor. Kapıların önlerine bırakılır. Adam sabah kapıyı bir açıyor, önünde işte sefer tası veya bakrası neyse yemek kapısının önünde duruyor. Bunlar nereden kaynaklanıyor? Hep bu ayetlerin güzelliklerini düşünüp yaşamaya dönük olarak yapılan e, faaliyetler. Önemli olan, benim bunu söylememin sebebi, siz o ayeti inanırsanız, bil, bilseniz ki yani bu ayette ne diyordu? İşte açıktan verebilirsiniz ama gizli vermeniz daha eftaldir. Gelip isteyemeyeni bulun, gidin verin. Ha, buna inanmış adam, inanmış, götürüp sadaka taşını da dikmiş oraya. Ramazan gelmiş, zimmet defterini gitmiş karalamış. Fatih Sultan Mehmet gibi gidin karanlıkta şunu şunu yapın demiş. Bu nereden kaynaklanıyor? O sapasağlam o ayette diyor ki Allah burada böyle buyurmuşsa bunun bir hikmeti var. O zaman bizim de aslında sıkıntımız şu. Biz bir türlü o in, yani inanıyoruz diyoruz ama inandığımız şeyi yaşama hususunda, hayata geçirme hususunda hep ayağımızı sürtüyoruz. Hep ayağımız böyle arkadan sürterek geliyor. Bu da Allah muhafaza bir müddet sonra insanlığı inancında zafiyet meydana getirir. Bir müddet sonra onlara karşı inancı zayıflar. Yani çünkü yapmaya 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 artık o inandığın şeyi yapmadım, bu sefer yaptığın şeyler senin hayatında inanç meselesi gibi olmaya başlar. Onun için öncelikle burada dikkat edilmesi gereken husus, bu bir örnekti sadece. Bugün hani ben yeni dönemi de bitiriyoruz, yeni konuya geçmemek için böyle güzel bir şeyle bitirelim dedik. Ama bütün emir ve yasaklarda bu böyledir. Önce yani Allah Celle Celaluhu mesela çok şey, basit bir örnek. Diyor ki e, Allah işte alışverişi helal, faizi haram kılmış.
Dernekteyim, dernek. Dernekteyim, dernek. Dernekteyim, dernek.
Çünkü o bir zulümdür. Ya Müslüman, Müslüman eğer bunun zulüm diyorsa, zulüm olduğuna inansa yapmaz bunu. Gidip ona bulaşmaz. Hala bulaşıyor veya bulaşmak için yol arıyorsa demek ki haşa Allah'ın orada emrettiği şeye karşı inancında bir zayıflık var.
Şimdi inanıyorsan bitti. Orada duracaksın. Onun ötesinde ha, yine Rabbimiz işte burada olduğu gibi eğer ben diyor kötülük yaptığın zaman da diyor bunun diyor dünyada rezillik, ahirette de büyük bir cezası vardır. Bunu duyduğun halde, bildiğin halde, mesela yine faizle ilgili diyor onlar orada şeytan çarpmış gibi kalkacaklar. Bunu biliyoruz da hala buna rağmen yapabiliyorsak o kötülüğü, hala bunun cezasının olduğunu açık bildiğimiz halde hala yapabiliyorsak bu aslında bizim ihmalkarlığımızdan şundan bundan dolayı değil. Hala o noktadaki imanımızda bir zafiyet var, bir şüphe var, bir eksiklik var, bir sıkıntı var demektir. Onun için öncelikle yapamadığımız, yani Allah'ın emredip de yapamadığı hususlarda hep kendi kendimize, bir başkası bizi ilgilendirmiyor. Kendi kendimize dönüp şunu diyeceksiniz. Haşa, acaba kalbimde bir şüphe mi var? Niye böyle düşünüyorum ben? Bunu e, diyebilmek e, gerekiyor. Aksi takdirde dediğim gibi her geçen gün o iman zafiyete uğradıktan sonra bir nevi yalama yalama yaptıktan sonra artık bu sefer yaptığımız yanlışlar da normal gelmeye başlıyor.
Hı hı.
Artık sıkıntılı değil. Olsa da olur diyebiliyoruz. Yani düşünün bundan on yıl, on beş yıl öncesinde böyle çok daha sert engel koyduğumuz, tartıştığımız şeyler ya olabilir, ne diyelim işte çağımızdır falan filan böyle dediğimiz şeyler oluyor. Bunların hepsi aslında iman noktasındaki şeyler. Bir zafiyettir. İşte e, hala insanın kötülüğe karşı nefret gördüğümüzde nefret duyamıyorsak, e, Resulullah'ın en bariz ifadesiyle demek ki diyor, o buğz bile edemiyorsan imanın en zayıf noktası, onu bile kaybetmişiz demektir. O zaman e, önemli olan bütün bunlarda, belki bu zamana kadar hep ibadetlerden ibadetlerden bahsettik ama başlangıçta da söyledik.
Evet.
Bir ibadetin Allah katında değeri ona inanılarak yapılıyorsa onun değeri vardır, yoksa hiçbir değeri yoktur. Çünkü birçok ayette Allah amenu ve amilus salihat diyor. Yani inanır, iyi iş yapar. Yoksa mesela bugün Avrupalı'nın elin gavuru bir sürü iyilikler yapıyor. Mesela adam ışığı bulmuş, işte keşfetmiş, bugün bizi aydınlatıyor. Eğer imanın önemi olmasaydı o adam şu anda cennette yan gelmiş yatacak olacaktı. Ama o yaptıklarının hiçbir faydası yok. Niye? Daha büyük yaratanı tanımamış, bilmiyor. Dolayısıyla o yaptıklarının hebaen mensure boşa gitti sayılır. Onun için öncelikle bütün yapacağımız iş ve işlemlerde sakın ha, hep önce kalbimizdeki sağlamlığına, ona karşı inancımıza dikkat edelim. Ondan sonra E, şu soruları demeyeceğiz. Ya yapmak istiyordum da aslında tembellik yaptık da, ihmal ettik de, unuttuk da. Bunların hepsi tembellik ettim, unuttum, işte hata ettim. Bunların hepsi imandaki nokta eksikliklerinden kaynaklanan hususlardır. Aksi takdirde bunların hiçbirisi olmaz diye düşünüyorum. Böylece Rabbim kendisine hakkıyla inanan ve o inancına göre de yaşamayı hepimize nasip eylesin. Ee, biz bu şekilde bu senenin de son dersinde yapmış olduk. İnşallah sezonu da kapatmış olacağız. Seneye başlarken Allah ömür verir, sağlık, afiyet verirse e, oruç konusunda ibadetlerden oradan başlayıp e, devam edeceğiz. E, Rabbim e, tekrar faydalı olmayı hepimize nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.